Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın setinden, yani bu bölüm akşam yayınlanacak görüntüleri sizlere aktarıyorum. Dizimizin Seyran karakterinden yeni bir fotoğraf geldi arkadaşlar. Bu fotoğraf görüntülerini sizlere aktarıyorum. Sizler de böyle görüntüleri sık sık görmek istiyorsanız doğru kanaldasınız. Aşağıdaki bulunan butonlardan Dizi Haberler kanalına abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden muhteşem görüntüler, birbirinden harika görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu akşam yeni bölümü izlemeyi sakın kaçırmayın.
Dizi Haberleri.